Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine 80 dönümlük arazide yağlık ayçiçeği eken Çorum Belediyesi hasada başladı. Erdoğan'ın talimatları üzerine Türkiye'de ilk harekete geçen belediyelerden birisi Çorum Belediyesi oldu. Çorum Belediyesi, Düvenci Beldesi yakınlarında 28 yıldır atıl vaziyette duran araziyi tarıma kazandırmıştı. Belediye buradaki mahsulden elde edilen ayçiçek yağını ise ihtiyaç sahiplerine dağıtacak. Çorum Belediyesi bu yıl ilk kez yaptığı yağlık ayçiçeği tarımında bol ve bereketli bir hasat gerçekleştirdi. 80 dönümlük araziden 30 ton yağlık ayçiçeği hasadı bekleniyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum Belediyesi olarak ülke ekonomisine tarımsal alanda da katkı sağlamak için çalışmalarımızı başlattık. Bu yıl ilk tarımsal faaliyetimizi 80 dönümlük araziyi yağlık ayçiçeği ekerek yaptık. Ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceğiz dedi.